Ve şimdi de 15 Temmuz Demokrasi Meydanı'nda bizi yalnız bırakmayan Evliyalar şehri Bursa'mızın valisi Sayın Valimiz İzzettin Küçük Bey'i mikrofona davet ediyorum. Buyurun Sayın Valim.
Sayın Bakanım, Ulu şehrin aziz insanları, öncelikle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Sizleri tebrik ediyorum. 15 Temmuz gecesinde arkasını düşünmeden sadece ve sadece üstünüze bayrağı alarak sokaklara, meydanlara çıktığınız için. 15 Temmuz'dan sonra da her gece bugüne kadar bu meydanları yalnız bırakmadığınız için. Evet, 15 Temmuz gecesi kabus gibi başladı. Şaşırdık, afalladık ama tez toparlandık. Allah'ın inayetiyle sonra Büyük Lider Cumhurbaşkanımızın çağrısıyla ve milletimizin tarihten tevarüs ettiği o kahramanlık ve cesaretiyle bu FETÖ denen terör örgütünün bu ülkeye el koyma teşebbüsünü büyük bir kahramanlıkla püskürttük. Sadece demokrasimizi kurtarmadık aziz Bursalılar. Bunların niyeti sadece demokrasiyi rafa kaldırmak değildi. Memleketimize, devletimize ve bayrağımıza el koymaktı. Elbette bunlar 40 yıl boyunca yalan ve talanla büyüdüler. Hep çaldılar. Küçük çocukları çaldılar. Zekatları, fitreleri çaldılar. Soruları çaldılar. En sonunda 15 Temmuz'da Türkiye'yi toptan çalmak istediler. Elbette öncelikle Allah müsaade etmedi bu kadar hırsızlığa, bu kadar yalana ve talana. Bu gece şehitlerimiz oldu. Dünyanın hiçbir yerinde dolu bir tankın önüne geçme cesaretini bir veya iki kişi gösterir. Bunları biz televizyonlarda gördük. Ama toplu halde hem kendi canını hiçe sayarak hem de ciğerpare evladını yanına alarak, bakın evladıyla da şehit düşen pek çok insan oldu. Başka bir ülke görmedik.
Evladını da yanına takarak, yanına alarak dolu tankın önüne geçtiler. Tankın altında ezildiler. Onların huzurunda hürmetle eğiliyorum. Aziz hatıralarının önünde saygıyla eğiliyorum. Ne büyük insanlar onlar. Onların bıraktığı bir emanet var aziz Bursalılar. Onlar niye sokağa fırladı? Canhıraş bir şekilde ne olacağını hiç umursamadan bu meydanlara çıktı. Çünkü hissiyatı şuydu: bu ülke elden gidiyor. Birliğimiz, beraberliğimiz parçalanıyor. Onun için canlarını verildiler. Birliğimiz ve beraberliğimiz parçalanmasın diye. O haldeki onların emaneti şudur bize. Onların aziz emaneti hep bir arada olmamız, birbirimizin yanında olmamız, birbirimizi ufak tefek şeylerle bir kenara atmamızdır. Bizim üzerimize düşen vazife o şehitlerin canlarıyla bedelini ödedikleri o vazifede hep beraber olmak, birlik olmaktır. Ta 15 Temmuz'un ilk saatlerinden itibaren bizlere, bütün güvenlik kuvvetlerine desteğini en güçlü şekilde veren Sayın İçişleri Bakanımıza da ben burada teşekkürlerimi ve şükranlarımı arz ediyorum. Onun sesiyle biz moral bulduk, motive olduk, daha güçlü olduk. Sözlerime son vermek istiyorum. Tekrar aziz şehitlerimi rahmetle ve minnetle anıyorum. Huzurlarında hürmetle eğiliyorum. Kahraman gazilerimize Allah'tan ömürlerine ömür katsın diyorum. Sizlere sağlık ve afiyet diliyorum, saygılar sunuyorum.